Evet, main event chart'ı açıklanmış bu arada.
Glock on her. Spin a block on him.
Şey attı.
Fake tough, I'ma send a couple shots to him.
Dur bakayım.
Anything you see me doing, it is not normal.
TR VCT GG. Bir bakalım ona.
You a pot smoker, not a Glock on her. Bitch flock for me, spin a block for me.
Challengers playoff'ları.
Fake tough, I'ma send a couple shots to him. Anything you see me doing, it is not normal. Shh. Anything you see me doing, it is not normal.
Aha, şöyle yapsak. Bu değil.
Fake tough, I'ma send a couple shots to him.
Playoff'larına. Evet. Wow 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 chart. Oksijen Fireflux. ZZ Supermassive Blaze. bbl Other Side. Futbolist Aurora. Chart'a bak. Biz yenersek Futbolist oynayacağız yarı finalde. Baba fena maç dönecek ha. Fut bbl. Vallahi erken final tadında. O zaman tahmin yapalım. Oksijen Fireflux'ı bence Fireflux alır. Yani Oksijen'in oyunlarını aslında çok izleyemedim ama Fireflux güçlü duruyor. Bayağı iyi oynuyorlar. Eğer gene o performans sergilerlerse bence Fireflux alır. Buraya geçer. ZZ Supermassive Blaze zor bir maç aslında. Yani bayağı yakın geçecek bir maç. Ama Supermassive Blaze hatalarından ders çıkartmıştır diye düşünüyorum. Ve Supermassive Blaze alır diyorum. 2-1 falan böyle. O şekilde alabilir. Fireflux Supermassive burada. Bu da çok iyi maç ya. bbl zaten. BBL'yi vereyim. Futbolist Aurora FUT çıkar buradan da. Futbolist'le bbl burada kapışır. Baba şimdi buraya ne geliyor? Aurora burada yenilirse buraya geliyor. Other Side yenilirse buraya geliyor. Oksijen ZZ de burada oynuyor. Oksijen ZZ'yi Oksijen alır desek buraya. Aurora Other Side'ı kim alır sizce? Aurora Other Side'ı chat. Aurora mı alır? OS alır. Okey. Other Side diyelim. Other Side buraya çıkıyor. O zaman bbl FUT yenileni Other Side'la oynuyor. Oksijenle de Fireflux Supermassive Blaze yenileni oynuyor. Peki bbl FUT. Hadi bakalım. Ya bence gerçekten tahmin edilmesi çok zor. Şu an ilk bakışta görünüşte Futbolist güzel bir oyun sergiliyor. Gerçekten güzel bir oyun sergiliyor. Hani ben dışarıdan objektif yorum yapmak istesem şöyle yaparım. Ya Futbolist tertemiz oynuyor. Ve adamlar kadroyu da değiştirmemiş. Harbiden iyi çalışmışlar. Futbolist alır gibi geliyor bana ama işte bbl de bir bomba yani. Gerçekten bomba. Hani official maçlar dışında oyunlarını falan görseniz gerçekten çok çok iyi oynadıkları maçlar var Prag'larda vesaire. Bir anda bir bomba da olabilir yani oraya. bbl Fener gibi. Ama şunu söyleyeyim. İnanılmaz maçlar bizi bekliyor chat. Yani şu 6 Temmuz'la 10 Temmuz arası inanılmaz bir 4 gün geçireceğiz. Salıdan cumartesiye.
Tansiyon ilaçlarınızı. Aynen, bu arada kesinlikle Xanax'tır, tansiyon ilaçlarınızdır, sakinleştiriciler. Onları hazırlayın abi. Ben artık öyle izliyorum BBL maçlarını. Oğlum Xanax'ın makarasına söylüyorum. Arkadaşlar gidip Xanax istemeye çalışmayın eczanelerde. <laughs> Durup dururken şimdi birinin alerjisi çıkacak. Bir şey olacak, benim başıma kalacak. Makara yapıyorum. Şaka. It was a joke bro. Kanka maçları ne desek olmaz şu an ama bir önceki mesajda dediğim gibi görmedin. FUT çok güzel oyun sergiliyor ama mental olarak çok çabuk bitiyor. BBL'nin hem oyunu bomba gibi hem de oyun içinde takım içindeki güven çok üst düzeyde seviyede. BBL alır diyorum hem de net. Ya bence tamamen momentuma bakıyor BBL FUT maçı. <clears throat> Momentum çok önemli abi. Yani o ilk el, üçüncü el, beşinci el, bu eller çok kritik eller yani. Eko el vermemek. Üstün geldiğin zaman 4-0 5-0 yaptığın zaman seri olarak counterlanmamak, devam ettirmek o seriyi, o momentumu korumak çok önemli. Evet, futbolist komp değiştirmiş. Gördüm. Phoenix oynuyordu Turko. Ama bir garip geldi ya. Turko gibi bayağı iyi Sage oynayan bir adama Phoenix oynatmak. <clears throat> Bilmiyorum. Ay Turko şey değildi lan, Supermassive Blaze'ydi. <laughs> Ben evet bir anda Blaze yorumu yaptım. Futbolisti konuşuyorduk. Blaze Krax oynuyor. Aynen Krax oynuyor. Bak Krax'ın mantıklı mesela. Krax'ın Phoenix oynaması bana mantıklı geliyor. Çünkü Sage'i mesela bir Turko gibi değildi, anladın mı? Sage zaten yeni geçmişti. Krax da zaten eskiden Raze oynayan bir char. Hani agresif hero'lar oynamayı seviyor. O yüzden mantıklı geldi. Ama Turko'nun Phoenix oynaması bana harbi garip geldi ya. Bir de Rus gibi bir Jett varken onu Sova'da kullanmak bilmiyorum. Tabii takım içi verdikleri karar yani. O bambaşka etkenler olabilir yani düşündüklerinden. Haklı olabilecek şeyleri olabilir. Bu bracket'tan iki takım mı çıkacak yoksa üç mü? Bu bracket'tan iki takım çıkacak. Yani overall final'a kalan iki takım EMEA elemelerine gidiyor. Şuradaki iki takımla Loser'ın finaline kalan iki takımla şeye hak kazanıyor. Main event'ine hak kazanıyor. Bir tane daha turnuva olacak bunun gibi. Ona hak kazanıyor. Oradan da bir takım çıkacak. Yani toplamda 3 takım göndereceğiz elemeye diye biliyorum. Yanlış bilmiyorsam. Beni düzeltin. Her şeyde bir hayır vardır. Olayının kanadı Rus gittikten sonra Muj ve Fred geldi. Bence böylesi hem Rus için hem de BBL için en iyisi oldu. Rus'a laf etmiyorum. Sadece bir güzel oyuncu gidip iki güzel oyuncu gelmesinden bahsediyorum. Ne düşünüyorsun?
Yani artık bence güzel oyuncu, eğimi çok iyi, harika vuruyor, çok frag alıyor. Devre biraz daha kapanmaya başladı arkadaşlar. Önemli olan takım uyumunu, takım iletişimini sağlamak ve takım olarak hareket etmek. Bence şu anda eski BBL'e göre daha iyi bir BBL yarattığımızı düşünüyorum ben. Bunu her ne kadar maçlarda tam performans gösteremesek de izleyicilere, ileriki maçlarda, özellikle bu maçlarda kendimizi göstereceğimize eminim. Oyuncularımıza inanıyorum. EU'ya bakayım. Atın EU linkini. EU'ya da bakalım. EU'yu gerçi çok takip edemedim ben. Maçları falan. Team Liquid Fnatic. İşte mesela bak bunları yorumlayamıyorum şu an. Kitleniyorum çünkü oyunlarını izlemedim. TR'yi falan takip edeyim derken yayınlar mayınlar takip edemedim yani. Aa, G2 da G2 FPX maçı konuşamadım amına koyayım. G2 FPX maçı izlenir. İzlenir. Eğer bizim maç olmazsa ben bu maçı izlerim yani. Acend Rix GG. Rix GG kim amına koyayım? Baba buradan Acend çıkacak. Tamam mı? Buradan G2 çıksa. Acend G2 da izlenir. Biz Cino'nun smurflemesi yok mu G2'yu? TL Fnatic de çok iyi maç. Oğlum hepsi çok iyi maç lan. Şu BDS Fransız takım değil mi? Oğlum bu BDS'le mi oynamıştık lan? Biz Rivals'ta Rivals için antrenman yapıyorduk, tamam mı? Tekvan dedi ki beyler Prag çekeyim dedi bir tane takımla. Ama iyi takım ha, haberiniz olsun falan yaptı. Tamam çek olsun dedik. Galiba BDS'ti ya. 2 el mi 3 el mi?